J Balvin, Ina, The Business. Let's go.
We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye'den toplam yüz otuz civarında firma ve kuruluşun ürünlerini tanıttığı otuz sekizinci Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Uluslararası Fuarı gerçekleştirildi.
baby, okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
Lefkoşa'daki Atatürk Kültür Parkı ve fuar alanındaki fuar yoğun ilgi gördü.
I got that Coca-Cola bottle.
Alu Denizalp firması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Uluslararası Fuarı'nda kırk beşinci yılına özel etkinlikler gerçekleştirdi.
Come around, no, you know it's going down. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale.
ALUDENİZALP firmasının alüminyum sektöründeki kırk beş yıllık başarılı geçmişi bu özel gecede kutlandı.
Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's
kırk beşinci yıla özel etkinlikler çerçevesinde firmanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Uluslararası Fuarı'nda bulunan standında Bülent Günkut'un sunumuyla gerçekleştirilen tanıtım etkinliğinde yeni ürünler sergilendi.
Soyadıyla taşıyor. Kamber Denizalp. Bu oluşumu, bu güzelliği birlikte yaşayacak güzelliklere merhaba demek üzere Günkut Ajans marka modellerinden kırk beşinci yıl kutlamamızı gerçekleştireceğiz ve iki bin on dört fuarı da böylece yarın akşamla ver elini iki bin on beş diyecek inşallah.
I want your body, won't live without it. So turn up the party. I'm feeling naughty. Stay close to me, I'll be all that you need. Don't deny what you want, baby. I want your body. All I desire, you real light the fire. Just come with me, come with me. Just gonna let it go tonight.
All I want is you. Thousand shades of blue, dancing in your eyes.
Bay ve Bayan Denizalp.
Etkinlikte kırk beşinci yıl pastası kesilirken direktör Kamber Denizalp duygusal dakikalar yaşadı.
Geçtiğimiz haftaki görsel başlangıcı ikinci hafta sonunda muhteşem görsellikte yaşatıyor sizlere. Çünkü kaliteyi, sağlamlığı Alo Denizalp sevgili basın mensubu arkadaşların da huzurunda. Evet, alkışlarla biz de tadacağız sonra pastadan. Evet. Böylesi bir güzellik. Böylesi hep güzel yaşanacak günler diyoruz.
ALUDENİZALP Alüminyum. Sağlam yapılar, mutlu yuvalar. dört yüz kırk dört otuz bir otuz bir.
Evet. kırk beş yıllık bir yolculuğun çınar gibi bir duruşu. Koca Çınar, Kamber Baba ve genç Selviler, Söğütler, Hakan ve Kaan ve duyamadığım alkışlar. Evet Kamber Denizalp, neler hissediyorsun? Senin kırk beş yıllık bir yolculuğunun bir duruş gecesi.
En büyük mutluluk halkımızın, müşterilerimizin bize duyduğu güvendir ve bu kırk beş yılı biz gelmişsek müşterilerimiz başta olmak üzere ve çalışanlarımızla, e, çoluk çocuk, eşimle, herkesle, e, buraya geldikleri için de herkese, e, gönülden teşekkür ederim.
Gerçekleştirilen etkinlikte ALUDENİZALP ve ekibi iki bin on dört otuz sekizinci Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Uluslararası Fuarı'na damga vurdu.
kırk beş yıllık bir efsane kuruluş. Onların kırk beşinci onur yılı gecesindeydik. Bülent Günkut, Günkut Ajans, Marka Model, e alkışlar, e alkışlar.
Chivalry is born again.